Sare T V'den herkese kucak dolusu sevgili arkadaşlar. Karşımızda Baby Alive Emekleyen Bebeğim. Bu bebeği beni hala takip eden bütün canım arkadaşlarım için açıyorum sizleri. Çok ama çok seviyorum. Bu bebek çok eski bir bebek arkadaşlar. Biz de çok eskiden almıştık. Kutusu falan böyle oldu yani zaten rengi falan biraz attı. Ama biz şu an açıyoruz bunu. Daha önce bebeği sadece kutudan çıkarmıştık ama aksesuarlarını çıkarmamıştık. Bebeği şimdi inceleyeceğiz. Hep birlikte bakalım nasıl bebekmiş. Şurası tozlanmış. Orayı da bir silelim.
Oy.
Bebeğimizi çıkardık arkadaşlar kutudan. Nasıl çalıştığını incelemeden önce <laughs> bütün bu aksesuarları da çıkarıp tek tek göstermek istiyorum. Arkadaşlar paketten bir adet ana kucağı çıkıyor. Şu şekilde. Birazdan Sare takacak bunu gö- göreceksiniz arkadaşlar. Bir adet çıngırak çıkıyor böyle çok tatlı. Bir adet böyle su, suluk çıkıyor. Çişini yaptığını anlıyoruz suluk çıkmasından. Ve çünkü bir adet de bez çıkıyor. Çişini bu beze yapacak birazdan, yaptıracağız ona. Ve bir de tarak çıkıyor arkadaşlar. Bütün malzemeler bu kadar. Şimdi hazırsak hadi hep birlikte onu inceleyelim. Şimdi arkadaşlar onu yürüteceğiz. Karnına basıyoruz. <laughs> Sare kucağına al istersen anneciğim. Kucak kucak diyor.
Kastor.
<laughs> Şimdi kucağında olduğunu hisset. Hadi gidelim diyor. İstiyorsan şimdi ana kucağına al kucağına.
Oy, dediler koy.
Gı- gıdıklıyor mu?
Güzel.
Bakayım.
Bak.
<laughs> Ayaklara bak. <laughs> Kucağına aldığını hissetti galiba. Bence ana kucağını takalım. Şimdi biraz da öyle yürüt onu.
Tamam.
Ve işte arkadaşlar ana kucağına da taktı Sare. Kucağında görüyorsunuz nasıl hareket ediyor. Çok tatlı değil mi Sare?
Evet.
Sevdin mi? Şimdi İngilizce sözcükler söylüyor. <laughs>
Bak hala diyor.
Arkanda dönsene Sare. Ana kucağında arkadan böyle gözüküyor arkadaşlar. Sare bunu alıp nereye gidersin?
Ne
Nereye?
Okula ayayım bunu ya.
Okula mı gidersin?
Evet.
<laughs> Sare tokalarına bakabilir miyim? Barbie Ekstra bebeğin arkadaşlar tokalarından aldık.
Evet bakın. Biraz bak bakalım.
Evet, Barbie Ekstra bebekler aynı tokaları taktı. Şu da Barbie Ekstra bebeğin tokası.
Kız beni ben de hayatım.
Evet, şimdi Sare onu biraz e, bence altını bezleyelim. Nasıl çiş yapıyor onu da görelim anneciğim, olur mu? Tamam.
Oy. Kastosana be.
Evet, şimdi koyunca da böyle rahatladı. Artık hareket etmiyor. Değil mi? Böyle sırt üstü yatırıldığının farkında. Çünkü hareketi bıraktı. Şimdi onu bezleyelim anneciğim.
Evet ben de.
Bezini çıkardık arkadaşlar. Şimdi onu sen de yardım et bana.
Annesini söylüyorum. Anne bir dakika. Ben ayrım söyle.
<laughs>
El kasası da bir bersiler.
Evet.
Bak bak.
Yardım edeyim mi anneciğim bağlamana?
Evet.
Arkadaşlar bezini şöyle altına takıyoruz.
<laughs> Siz okey anne.
<laughs> Evet.
Sibasının serbestisi de var.
Şöyle takalım.
Ay yerine bu yazdı.
Hı. Altını şöyle.
Ama suyu ne zor ki.
Hı. Evet. Arkadaşlar bezini taktık.
Sizi baba.
Evet şimdi arkadaşlar bezini taktık. Sare onu suyunu içirecek.
Hı.
Şöyle tut anneciğim. Suyunu içir. Bir şey söyleyeceğim. Lazımlığını getirelim mi? Lazımlığa yapsın arkadaşlar, nasıl çiş yaptığını görsün. Bence öyle yapalım. Evet şimdi arkadaşlar lazımlığı getirdim. Bezimizi çıkaralım.
Sayayım kayım sayayım kayım.
<laughs> Canlı canlı ona çiş yaptıralım.
Siz
Kedi bakım videomuzda gerçek bir kediye de çiş yaptırmıştık. İzlediyseniz arkadaşlar.
ayakasısın olsa biliyorum.
Şimdi lazımla oturtuyoruz bebişimizi.
Ohoy. Ama ben.
Evet ve heh, sık böyle Sare, sık.
Merhaba anneciğim. Aşağıya gidelim mi?
Ve bırak bakalım anneciğim ne kadar çiş yapmış. Bakın bir sürü çiş yaptı.
Bu.
<laughs>
Bak.
Hem çişini yapıyor hem emekliyor. Çok tatlı bir bebek. Sare beğendin mi?
Ay.
<laughs> Sana doğru geliyor.
Yapmıyor.
<laughs> Dikkatli ol.
Anne hayır.
Sare bir şey söyleyeceğim. Bir fikrim var. Ona biraz da yemek hazırlayalım, olur mu?
Hayır.
Evet arkadaşlar biraz onun için yemek hazırlayalım. Bunun için bu tenceremizi kullanalım.
Hey hadi annemiz için biraz yemek yapalım mı?
Biz bebeğimiz için yapacağız yemeğimizi. Şimdi Sare bir yemek malzemelerinden getir anneciğim.
Tamam.
<laughs> Her şeyi aşağıya attı. <laughs> Tamam canım. Tamam bir tanem gideceğiz. Oynayacağız, oynayacağız. Şimdi sen bir sakin ol. Biz sana bir yemek yedirelim önce, tamam mı? Karnın acıkmıştır. Sare ablan sana yemek hazırlıyor, tamam mı?
Anne ben okuyor böyle söyledi.
Heh.
Kepçe sever misin? Onlar çok lezzetli. Haydi başlayalım.
Hadi pişir yemeğini Sare.
Bye bye. Hmm, ben yemek yapmayı çok seviyorum.
Tabak getir anneciğim.
Baba.
Merhaba anneciğim.
Ne yapıyorsun şimdi Sare?
Dur, size tam sarıkıyama. Bir dikeyim.
Hey.
E hadi bir getir bakayım ne getireceksin, ben de merak ettim.
Bye bye.
Evet Sare arkadaşlar bebeğimize şimdi yemek yapıyor. Karnını doyuracağız.
Hmm, bu lezzetli kokuyor.
Çok çılgınca hareket ediyor arkadaşlar. Hiç durduramıyorum onu.
Ben bakın.
Hı. Ha, mama sandalyesini getirmiş. Heh. Sare bence onu arkadan kapatalım mı? Ne yapalım ya?
Yopa.
Baksana bu buna sığmayacak.
Beyaz sığmaya.
<laughs>
Haydi öğrenelim.
Sare.
Çatal, bıçak ve
Hı?
Ne diyor?
kaşık.
Çatal, bıçak ve kaşık lazım.
Bir, iki,
Anam bir saklas.
<laughs>
üç.
Anam bir saklas.
Evet, şimdi neler getirdin Sareciğim? Çatal, bıçak ve kaşık.
Ay, basa.
Hadi yemeğinden yedir bebeğine. Tabağına koy.
Bu hazır. Haydi annemiz için biraz yemek yapalım mı? Sebze sever misin?
Ne yemeği yaptın Sare?
Onlar çok lezzetli.
Sebze yemeği mi?
Haydi başlayalım.
Evet. Onun dışı.
Haydi annemiz için
Hadi Sare bebeğine yedir şimdi. Bebeğimiz mama sandalyesinde oturuyor arkadaşlar. Ve Sare ona yemekten yediriyor.
Yakaladı.
Teşekkür ederim anneciğim. Teşekkür ederim ablacığım. Arkadaşlar umarım videomuzu beğendiğiniz, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bakayım.